Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta yeniden kupa kasmaya devam ediyoruz. Ve şu Otis varmış bende. Daha yeni şey yapacağım. Bir de aşamalıyı da kasacağız. Bugün galiba belki kasarım biraz. Şöyle başlayalım. Şeyden. Savaş topunu da başlayalım. Şu Otis'ti galiba. Otis'te bir 100-200 kupa kasalım. Ona göre bırakacağım. Sonrasında aşamalıya geçeceğiz. Yani öbür kupaya gelelim, öyle bırakacağım. İkisi düştü, çok iyi. Zaten bunlar bot oldukları için tarasanız bile olacaklar. Dın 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 dın. Şuraya atsana ya direkt zaten. Nasıl ya? Evet, birinci maçımızı kazandık. Şöyle ikinci maçımıza geçelim. Ben durdurayım burayı. Maça gelince şey yapacağım. Açacağım. Evet, maç buldu arkadaşlar. Bir de bu maçtan sonra 90 kupa falan olduğumda göstereceğim. Söyleyeyim yani. Gerçek adamlar geldiğinde göstereceğim yani. Böyle sıkıcı oluyor, o yüzden kapattım. Evet arkadaşlar, 29.500 müydü, 28.500 müydü, öyle bir şeydi. Son maçımızda da. Bunlar da bot herhalde. Biraz kupa kastım. 60-70 kupa kastım. Bunlar da bot. Direkt alalım. Bitsin. Bitsin. Şuna su dolduralım diyecektim. Karakteri öğrendim bile arkadaşlar yani. Kolay bir karakter. Hadi ya. Bitti arkadaşlar, şöyle göstereyim. Sağda 80 kupa olduk. 28.505. Maç olsun, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar. Bu da bitti. Totalde 100 kupa olduk. Bakalım bu sefer gerçek oyuncu atacak mı? Şöyle bir bekleyelim be. Bakalım video kaydı evet devam ediyor. Arkadaşlar bir de like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Lütfen. Gerçek oyuncu bunlar. Bilmiyorum, değiller.
Şunlar niye gerçek oluyor? Aa, internet. Ben gitmiyorum. Şu pas veririm, direkt atsın. Evet. Kaçıncı maçım olduğunu bilmiyorum. Böyle bu kupayı da tamamladık. 10 seri de yaptık. Evet, bunlar gerçek. Haydi bakalım. Direkt girdi lan. Şunu tamam, çok iyi. Ben arkadan oynayacağım. Şöyle. Oynayacağım. Canması, evet. Şu dog gelse şey yapacağım mı? Aa, nasıl ya? Nasıl ya? Nasıl gitmiyor? Gol yiyebiliriz. Ölmedim de öleceğim. Belliydi zaten. Bakalım, herhalde ilk kaybedeceğimiz maçı bu. Şuradan şöyle bir ultiyi doldursam. Çok iyi. Ya şunu şuraya artık at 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 şunu. Ya sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun ya? İlk kaybettiğimiz maç oldu. Şöyle çıkalım. Destansı bir şey geldi. Ya da kupa 112 kupa. Değil de böyle 6 kupa az önce kazanmıştım ve bunu da aldım. Bunu ben hemen kazıp geliyorum. Evet arkadaşlar, 109 kupaya ulaştık. Bakalım gerçek rakip mi gelecek, bot mu gelecek? Bence gerçek bunlar ama değilmiş herhalde. Bir de bütün şeylerimiz 400 kupa mı, öyle bir şey yapmak istiyordum en son. Kırılmadan önce şeyim, tabletim. Şimdi o başarıyı şey yapacağız. 400 kupa yapacağız. Sıralamaya girelim diye ben Türkiye sıralamasına girelim diye hedefim var. Çünkü 490. da olsam, 500. de olsam girsem yeter yani. Evet, ikinci golü de attık, bitti. Şöyle gidiyoruz. 122 kupa. 2 kupa sonra 28.600 olacağız. İyi. Şimdi %100 gerçek rakipler olacak. Evet, Spike, Surge, Mico.
Şuna bir tane vurduk. Surge. Ve Mico çok sorun da. Ne yapıyorsun sen ya? Ya internet. E bana indin ne oldu? Gerizekalı dislike atıyor ya. Bak ya bak bizim Frank maşa. Oo, kol yok kol. Kola bak anasını satayım. Ya sabır ya. Valla bizim takım çöp. Aferin Frank. Aferin, çok bir boka yaradın. Ulti bastı, ona da bir boka yaramadı. Kanka bir boka yarayın artık. Anladın siktiklerim, at şu topu at. Küfür etmek istemiyorum artık. Burada bir yerde. Tamam. Atın artık. Heh, tamam 20 saniye dayanacağız ya. Başka bir şey yok. Ya ben ultimi doldursam zaten yeter. Tamam. Dayandık. Çok iyi. Bu kadar kolay. Süper kupa aldım. Şöyle 81 kupa geldi. Bu da tamamlandı herhalde. Evet, şu an 300 kredi var. Elmaslarımı biriktiriyorum arkadaşlar. Bakalım marketimizde ne var. Nedenini bilmiyorum bir de. Elmaslarımı biriktirdim. Öylesine biriktiriyorum.
Evet. Kaç dakika oldu? 9. Şimdi ne kazanalım? Bir bu oynayalım. Şey, burada. Nerede? Ya, okey de. Bakayım artık. Yok, burada Mortis oynayacağım. Direkt ortaya gidip topu alıp atmaya çalışacağım. Deneyeceğim. Burada deneyebilir miyim bilmiyorum. Yani izin verirler mi? Aa, giderdi ya. Bak, giderdi de benim hatam. Ya şimdi uğraştıracağım. O Dynamike Song Tutorial Mode. Bak gol olmaz da o. Nasıl ya? Ya ebesinin amından attı, ayıptır söylemesi de. Ebesinin amından attı da gol olursa siktir gidin, ben böyle oyunu sik. Ya benimki de gol olacak ha. Siktiğimin Dynamike'ına bak. Değil. Kanka yaptığı şeye bak, kıracağım şimdi tabletim. Ya ne saçma şey ya. Allah'ım ben sizin gibi takımın ta amına koyayım. Orospu. Oynamayı bilmiyorlar, analarını siktiklerim. Yemin ederim vallahi bana bot geliyor ya. Vallahi da billahi tek bana bot geliyor. Onun yerinde botlara bak ya. Sonunda bir tane gol attı adam. Şöyle. Gol olması lazım artık. Allah'ım, adamların attığı gol oluyor sadece.
Yok ya yok, ben sizin gibi orospu çocukların anasını yurdunu sikeyim. Ya ananızı yurdunuzu var ya. Ya video bitti, hadi görüşürüz.